And I say, hey, what a wonderful kind of day. If we could learn to work and play and get along with each other. What a wonderful kind of day. What a wonderful kind of day.
Da da chi da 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 chi.
Stişat. Nasılsın? Ben deyim. Vlog çekiyoruz. Görüşürüz.
Az önce yaşadığım olaydan bahsetmek istiyorum. Hintlerden pin istedim ancak İtalya pini verdiler. <laughs>
What do you think about Turkey?
I like Fenerbahçe, Galatasaray, Istanbul, Trabzonspor, Alanyaspor, former world champion in the 200, Romeo Villiers.
Yes,
Evet, şimdi Olimpiyat Köyü'nde köprüyü geçtik ve Team Türkiye'nin kaldığı yere doğru ilerliyoruz. Şöyle hemen onu da size gösterelim. Batuhan, neler hissediyorsun senin buraya ilk geçişin?
Valla <laughs> şu anki ortam gerçekten bulunduğunuz yerden hiç televizyonu izlediğiniz sporcular geçiyor yanınızdan. Ve normal bir günlük yaşantı gibi oluyor bu. Yani şu anki